Evet arkadaşlar, sökmüş olduğumuz Ford Focus iki aracın gösterge panelini daha da sökebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Bunu sizlere bu videoda göstereceğim. Şimdi öncelikle gösterge panelini şu şekilde çeviriyoruz. Şurada görmüş olduğunuz tırnaklar var. Bu tırnaklardan önce üst parçayı kurtarıyoruz. Şu şekilde çıkartarak bu parçayı alıyoruz. Önceliğimiz bu. İkinci de görmüş olduğunuz şu üst panel, şuralarda tırnakları var. bir, iki, üç ve altta da iki tane tırnağı olmak üzere toplam beş tane tırnağı mevcut. Şimdi bu tırnaklardan gösterge panelimizin üstünü kurtaracağız. Bu şekilde arkadaşlar kanırtarak gösterge panelimizi bu şekilde çıkartmış olduk. Kilometre kadranını elimle tutuyorum. Saat istikametinin tersine çeviriyoruz ve gördüğünüz gibi çıkartıyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde sökeceğiz. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar şu şekilde saat istikametinin tersine çekip bunu da rahatlıkla alabiliyoruz. Diğer küçük gösterge ibrelerinde gene aynı şekilde saat istikametinin tersine doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çıkartarak alıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken diğer bir husus da şu. Şimdi ekranımız var. Bu ekranımızın arkada görmüş olduğunuz şu tırnaklar var. Bu tırnakları düzeltmemiz gerekiyor çıkması için. Daha sonra şu üstündeki göstergeyi alacağız.
Onu da şu şekilde kenara koyacağız. Evet arkadaşlar, ekranın metal koruma kapağını içer iç kısmındaki tırnaklarını açtıktan sonra şu şekilde çıkarıyoruz. Şimdi şu bizim L C D ekranımız. Gördüğünüz gibi şurada alt kısımda tırnaklar var. O tırnakları ayırmamız gerekiyor. Şuradaki tırnakları arkadaşlar aşağı doğru indirerek ekran panelimizi de bu şekilde alıyoruz. Daha sonra <clears throat> arka kısmını tekrar çevirerek şuradaki tırnakları boşa düşürerek panelimizi çıkartacağız. Evet, o yukarıdaki şu tırnakları bastırarak arkadaşlar bunu da alıyoruz. Böylece gördüğünüz gibi aracımızın ekran gösterge panelini tamamen sökmüş olduk. Benim sizlere özellikle göstereceğim, bizim aracımızda işte yakıtta su var, motor arızası, hız düşürüldü gibi sebepleri şurada gö- görmüş olduğunuz, şurada görmüş olduğunuz lehimler var arkadaşlar. Bu lehimler zamanla çatlıyor. Ve çatladıkları zaman da aracın beyniyle olan irtibatlarında kesiklikler meydana geliyor. Ve bundan dolayı da gösterge arızası dediğimiz arıza meydana geliyor.